Bugüne kadar üç kez adım atılan ancak her seferinde engellenen Türkmenistan gazı sonunda yirmi yedi yıl sonra Türkiye'ye giriyor. Müjdeyi Bakan Bayraktar verdi. BOTAŞ'la Türkmenistan arasında imzalar atıldı. Türkmenistan gazı ile ilgili detayları MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi, enerji uzmanı Altuğ Karataş'la birlikte konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Gerçekten yüksek bir potansiyel ancak zorlu bir serüveni var. Nedir Türkmenistan gazının serüveni?
bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan bir serüven Ebrar Hanım. Yani bin dokuz yüz doksan sekizden sonra iki bin bir yılında o zamanki Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli'nin bile orada görüşmeler yaptığı ama günümüze geldiğimizde yirmi yedi yıl sonra aslında bir hikayenin neticesinden bahsediyoruz. Ama önemli kısmı ise geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımızla Türkmenistan Başkanı'nın Antalya Diplomasi Zirvesi'nde yapmış olduğu bir mutabakat var. Bu mutabakat üzerinde de dün Sayın Enerji Bakanımızın açıklamasıyla Türkmenistan e, gaz şirketi Türkmen gazıyla BOTAŞ arasında bir anlaşma yapıldığını gösteriyor. Daha henüz rakamlar açıklanmış değil ama biz şunu anlıyoruz. Türkmen gazı bir şekilde hangi yoldan olursa olsun Türkiye topraklarına girecek ve kullanılacak. Bu ilk çalışma. Bunun için birkaç alternatif var. İran toprakları üzerinden mevcut boru hatlarından swap ile gelme imkanı olabilir. Yani bir gaz değişiminden bahsediyoruz. Fiziki bir hat olabilir gene bu gazın gelmesiyle ilgili. Üçüncüsü ise Hazar Denizi'nin altından mevcut Azerbaycan Şahdeniz hattına bağlanarak Türkiye topraklarına ve Avrupa'ya geçmesi imkanı bile ortaya çıkabilir. Şu an bu teknik ayrıntıyı bilmesek de burada önemli olan bu resmi anlaşmanın yapılmış olması, İlk defa Türkmen gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılma ihtimalinin de ortaya çıkmış olması, bunun bir yazılı metin haline, bir anlaşma haline gelmiş olması. Burada ben önemli olanın da Avrupa'ya bir mesaj verme açısından görüyorum. Çünkü seksen küsür milyar metreküplük yıllık doğal gaz üretimi olan ve dünyanın en büyük dördüncü gaz rezervine sahip olan Türkmen gazının ilk defa yüzünü batıya dönecek ve gazını ulaştırabilecek bir imkan ortaya çıkmış oluyor.
Aslında çift taraflı bir kazanımdan bahsediyor olabilir miyiz? Çünkü Rusya'nın gazı harici bir alternatif arıyor Avrupa. Bu noktada Türkmenistan gazı için Türkiye bir enerji üssü olacak diyebilir miyiz Altuğ Bey?
Kesinlikle, çünkü fiziki olarak da Türkiye'nin şekline baktığımız zaman bir köprü görevi görüyor. Doğalgazın ya da enerjinin çıktığı noktalardan tüketilecek noktaya. Rusya kapısı tamamen kapandıysa ki kapandı. Bunun yerine ikame, yani yüz altmış milyar metreküplük Rus gazının, Avrupa tarafından kullanılmış Rus gazının yerine ikame bir yakıt bulunması gerekiyor. İşte burada Türkmen gazı bir alternatif orta, olarak ortaya çıkıyor. Ama bunun da Avrupa'ya ya da Türkiye'de kullanılması için tek yol yine Türk toprakları. O sebeple de Türkiye'nin Katar, Mısır gibi başka alternatiflerin yanına Türkmen gazını da eklediğini ve resmi anlaşmayı yaptığını söyleyebiliriz.
Efendim, yine katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. yirmi yedi yılın ardından Türkmen gazı bir Mart'ta Türkiye'ye gelecek. Avrupa için de aslında alternatif bir yol olacak Türkmen gazı. Türkiye bir enerji üssü haline gelecek. Türkmen gazının Türkiye'ye girişiyle ilgili detayları enerji uzmanı Altuğ Karataş'la birlikte konuştuk diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.